Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bu dersimizde de hat okumalarına devam ediyoruz. Osmanlıca Hat Okumaları serimizin yeni bir videosunda karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, bu karşımızda gördüğümüz bir beyit. İki mısralı bir beyit. Bakalım burada ne yazıyor? Hemen kalemimi alıyorum. Arkadaşlar bu arada hemen bir hatırlatma yapayım. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyelim. YouTube beğenilen videoları ilgililerin karşısına daha hızlı bir şekilde ulaştırıyor. Onun için buna ihtiyacımız var. Aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmezseniz seviniriz. Teşekkür ediyorum. Evet, başlıyoruz. Yandı. Yandı. Hocam Y nerede? Yani daldan sonraki Y nerede derseniz bakın burada estetik bir şekilde Y'yi uzatmış. Yandı. Kitap. Dağlarım. Ne garip bir hal oldu. Oldu'nun da Y'si yukarıda oldu. Yandı kitap dağlarım. Ne garip bir hal oldu. Sonunda, yani sonunda günümüz ifadesiyle sonunda bana kalan yalnız, yalınızın imlası kefle malum. Yalnız ilmihal oldu. Yandı kitap dağlarım, ne garip bir hal oldu. Sonunda bana kalan yalnız ilmihal oldu. Evet, binlerce kitabım yandı. Bana kalan ilmihal, bana lazım olan da ilmihaldi. O kaldı diyor. Ketebehü Fatih Gaferaleh. Gufiraleh. Allah onu affetsin. Fatih isimli bir Hattat'ın kaleminden Necip Fazıl'ın Hattat'ın divitinden Necip Fazıl'ın kaleminden güzel bir şiir okumuş olduk. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.